Koca ayı eskiden çalıştığı sirkte kazandığı ödülleri tavşana gösterir. Tavşan ona inanmayıp dalga geçerek güler. Koca ayı onu inandırmak için tek tekerlekli bisikletiyle ona numaralar yapar. Bisikletin tekerini yükselttikçe yükseltir. En sonunda dengesini kaybedip bisikletten düşüp bayılır. Tavşan ne yapacağını bilemez. Hemen Maşa'ya haber vermeye gider. Bu sırada Maşa evinde odasını temizlemektedir. Tavşan aceleyle gelip olan biteni anlatır. Maşa arkadaşına bir şey olmasından çok korkar. Zaman kaybetmeden koca ayının evine giderler. Koca ayı başını yere vurduğundan olacak ki tuhaf tavırlar sergilemeye başlar. Tıpkı Maşa gibi davranır. Onun eşarbının aynısından başına takıp etrafı dağıtır. Ormana koşup hayvanları rahatsız eder, bin bir türlü yaramazlık yapar. Maşa ne olduğuna bir türlü anlam veremez. Onu durdurmaya çalışsa da bir türlü başaramaz. Koca ayı en sonunda Maşa'nın evine gidip yeni temizlediği odasını alt üst eder. Maşa buna çok sinirlenir. Koca ayının tıbbi müdahaleye ihtiyacı olduğunu düşünüp tepenin başındaki ambulansa götürür. Oradaki kurtlardan yardım ister. Bu sırada koca ayı ambulansa binip tepeden aşağı rastgele sürmeye başlar. En sonunda bir taşa çarpıp durur. Çarpmanın etkisiyle başına yeniden darbe alır. Hep birlikte onu eve getirirler. Koca ayı kendine geldiğinde normale dönmüştür. Herkes rahat bir nefes alır.